Merhaba arkadaşlar, bugün Bakmak ve Patlamak oyunundan oynayacağız. Oyunun mantığını ilk başta anlatayım. Oyunda ilk üç kişi, ilk iki iki kişiye, üç kişi ya da dört kişiyle oynanır. İlk kişiye üç kart verilir, sonra kişiye de üç kart verilir. Bir de kartı yenileme paraları verilir. Oyunda her kaybedene bir tane fişek verilir. Her kazanana ise bir tane dondurucu fişek verilir. Oyundaki zarın farklı şeyleri vardır. Mesela gözlem turu. Gözlem turu çıktığında altı tane kart masaya dizilir. Bu altı kartın üç tanesi varsa bir fişek, iki tanesi varsa bir şey olmaz ama bir tanesi var, en az bir tanesi varsa eksi bir bir tane kırmızı fişek kazanılır. Oyunda bir de hız turu vardır. Hız turu ise hız turunda ise masaya bir tane kart dizilir. O kartın aynısı varsa artı bir dondurucu fişek, eğer yoksa eksi bir, eğer yoksa artı bir normal fişek kazanılır. Oyunda üç tane kırmızı fişek alan oyundan çıkar. Eğer oyun tahtası, yani çarkı beşe gelirse oyun biter. Oyunda bir de tur çarkı vardır. Her tur geçtiğinde tur çarkı bir artar. Tur çarkı en çok üç kere artabilir. Eğer üçe gel- gelindiyse ve bütün yenileme kartları kullandıysa, yani o yani o an oyuncu için yenileme kartı kullanılmışsa ya da yoksa üçüncü tur için bir yenileme kartı verilir. Ve tokeni ise böyledir. Oyunda bir de durum zarı vardır. Güneş durum zarı. Zardan eğer güneş çıkarsa altılı kombinasyon ya da birli kombinasyon tersine döner ve bu sefer tam tersi bir tam tersi bir ödül şekli kazandırılır. Eğer uyuyorsa normal kırmızı fişek, eğer uymuyorsa bir mavi dondurucu fişek kazanılır.
Fırtına ya da tornado. Eğer fırtına ya da torn fırtına, tornado çıkarsa her oyuncudan bir kart alınır. Ama bu tur sadece bir tur için geçerlidir. Kar turu. Eğer zardan kar şekli sembolü çıkarsa oyundaki her oyuncu artı bir kart alır. Oyuncu maksimum olarak altı tane kart toplayabilir. Ama sadece altı tane kart taşıyabilir. Daha fazlasını taşıyamaz. Oyunda mavi kartı, yeşil kartı, zil kartı, daire kartı, kırmızı kartı, üçgen kartı, şimşek kartı, kare kartı, yıldız kartı ve kalkan kartı gibi birçok kart vardır. Oyunda ekstradan şans fişeği kartı gibi ya da kilit kartı gibi birçok kart vardır. Oyun başlar başlamaz kırmızı zar, yani şu anki elimde gördüğünüz gözlem turu ve hız turu olan zar atılır. Ondan sonra da hava durumu zarı atılır. Zardan ne çıkarsa ona göre uyulur. Mesela zardan gözlem turu ve güneş çıktı. Şimdi masaya altı tane kart dizilecek. Oyun başladığında bütün oyuncular kartlarını bilmeli. Oyuncularda toplam üç kart olması gerek. Bu kartların aralarında bonus kartlardan da çıkmış olabilir. Oyundaki altılı kartlar sıra sıra dizilmeye başlanır. Ve sırayla dizilir. Ve sıcak bir nokta olduğu için, nokta olması belirli olduğu için kırmızı noktadan konulur. Eğer bir oyuncuda bu kartlardan en az üç tanesi varsa bir kırmızı fişek kazanır. Eğer en az bir tanesi varsa o zaman dondurucu fişek kazanır. Eğer iki tanesi varsa hiçbir şey olmaz. Ve tur sona erdiğinde bütün kazananlar ekstradan bir tane mavi fişek alır. Ve bakmak çarkı bir ileri gider. Tur çarkı da. Ve sonraki tur için zar atılır.
Mesela zardan hız turu ve tornado çıktı. Şimdi oyuncunun istediği kart ve karttan bir tanesi geri alınacak. Mesela ikinci oyuncudan mavi kart ve ilk oyuncudan şans fişeği kartı. Şimdi ise kart dizilecek ve karttan üçgen çıktı. Bu kart da eğer bir oyuncuda yoksa o oyuncu bir kırmızı fişek kazanır. Ve tur ilerler. Oyun arasında istediği ya da istediği oyuncu, yani sırası gelen oyuncu ya da isteyen bir oyuncu bir tane kartların yenileme tokeni kullanarak kartların hepsini değiştirebilir. O zaman iki tane ya da bir tanesi üç tane kart geri alabilir. Ve böylelikle kart destesi yenilenmiş olur. Eğer tur çarkı üçe gelmişse yeniden başlar. Yeniden bire döner. Ve zar atılır. Şu anlık tanıtım olarak bitmiştir. Ama sonra belki devam edeceğiz. Oyunda ise zaman dolarsa, yani dolarsa en çok dondurucu fişek toplayan ya da en az kırmızı fişeği olan oyunu kazanır.